iki bin sekiz model otantik Clio üç boş paket diye tabir edilen araçlardan. Araca dört çıkışlı Follow Me, ayarlı Amerikan Park ve sonradan sis farı tesisatı yaptık. Montajlarımızın hepsi gizli montaj. Şu şekilde gösterelim. Hiçbir şekilde kablo gözükmüyor. Aracın sağ tarafına kablo geçmedi. Sol tarafındaki far fişlerini Clio dörtteki uygulamalar gibi hiçbir şekilde ellemedik. Sis farı tesisatı da tamamen gizli. Aracın aynaları normalde e, katlanma özelliği hiçbir Clio'da yok. E, Clio üçler için ve manuel. Biz bunu katlanır ve elektrikli hale getirdik. Aracı kilitleyip açtığımızda ayrıyetten içeriden de açıp kapatabiliyoruz. Aynalar çok güzel bir şekilde katlanıyor. Ayarlı Amerikan Park'a çamurlukları da dahil ettik. Çamurlukları dahil ederken aynı şekilde kapı arasından herhangi bir yerden hiçbir şekilde kablo geçmiyor. Sis farının düğmesi burada. Ayna ayar düğmesinin de e, katlama düğmesinin tuşu da burada. Şu şekilde elektrikliye çevirdiğimiz için bu tuşumuz da burada. Onları birazdan göstereceğiz. Follow Me modülüne arka stopları ve plakalıkları da dahil ettik. beş saniye ile altmış saniye arasında istediğimiz süre boyunca yanıyor ve sonra kendiliğinden sönüyor. Ayak altı led yaptık. Tavan lambasına led yaptık. Ayak altı led'e arka koltukları da dahil ettik. Dört ayağımızda şu an ayak aydınlatma var. Farlara led yaptık. Onları da gösteririz. Kontağı açtık. Şu şekilde. Sağ aynamız da aynı şekilde yukarı aşağı sağ sol doğru bir şekilde yapıyor. Joystickleri iptal ettik. Buraya tweeter yaptık. Tweeter'lar aktif. Şu şekilde sesini de gösterebiliriz.
They say, oh my God, I see the way you
Ses sistemini aratmayan da bir ses sistemi olmuş oldu. Araç çalışıyorken şu tuşumuza basıp kapıları kilitlediğimiz zaman açılıyor. Dar bir yerden geçtik. Tekrardan bu düğmeye bastığımızda otomatikman açılıyor. Farlarımız, sislerimiz led. Sisimizin tuşu burada. Orijinal bir şekilde açıp kapatabiliyoruz. Clio üç değil, Clio üç seksen beş civarı diyebiliriz artık. İyi günlerde kullanılsın. Geri vites takıp frene basar mısın? Geri vitese led yaptık. Üçüncü stopunu da led yaptık. Gündüz çok daha güzel yanıyor. Plakalıklarımız zaten bizim ledlerimizden. Frene bas. Bırak. Bu şekilde iyi günlerde kullanılsın.